Deli deli kulakları küpeli. Deli deli kulakları küpeli.
Nene, deli mi benim babam?
O ne biçim laf kız?
Ama öbür babalara hiç benzemiyor.
Çünkü senin baban seninle aynı yaşta.
Benim babam benden aynı yaşta.
Yakalayamazsın ki.
Gitme gitme gitme.
Yine
Dur dur babaannem kıza babaannem kıza.
Torunun küçük bir kızı boğmuş gölde.
Ben yapmam.
O çocuk gibiydi. Onun dilinden bir tek ben anlarım.
İbret alem için bunu dar ağacında boğacağım.
Gereği düşünüldü. Seda Altınkaya'yı taammüden öldürme suçunu işlediği sabit olan Sanık Mehmet Koyuncu'nun idam cezası ile tecziyesine karar verilmiştir.
Aa kuşlar.
Abi bu delidir deli. Cezayı ehliyeti bile yok bunun. Ne idam?
Ölen kız sıkı yönetim komutanının kızı. Bu saatten sonra kim ne yapabilir?
Baba. Baba idam.
Hay ben böyle kaderin içine sıçayım lan. Hiçbir şey gelmez elden.
İstemiyorum. Melek olmak istemiyorum.
Sen cennete gidersen bana kim bakacak?